Annemin yaptıklarına diyecek, diyecek tek sözüm yok. Nasıl düzeltirim hiç bilmiyorum.
Senin düzeltmene hiç gerek yok. Annen zaten düşündüğü her şeyi açık açık söyledi bize.
Teyze, annem yanlış anlamış. İkimizin arasında abi kardeş ilişkisi var. Saygı dolu, sevgi dolu. Bilmiyorum. Annem bunu nasıl düşündü? Çok utanıyorum.
Teyzemin bir suçu yok. Suç bizim kültürümüz ve toplumumuzun. Kocasının evinden baba evine dönen bir kızı isteyen herkes aşağılıyor.
Öyle deme. Annem de çok hatalı.
Onun hatalı olması kardeşime attığı iftirayı temizler mi? Hiç düşünmeden neler neler söyledi.
İkbal, kabul ediyorum, annem çok büyük hata etti. Ama şimdi, şimdi konu bu değil. Bakın, bundan önce Rabi'nin sorununu çözelim.
Bu benim ve kız kardeşimin meselesi. Bu konuyu ben çözerim. Sen bunu artık düşünme, tamam mı?
İkbal, ne diyorsun? Ben de akrabanız değil miyim? Size karşı sorumluyum.
Annen bütün sorumluluğu yerine getirdi. Git bu çeki ona ver. Ve ona de ki İkbal hala kardeşlerinin başında. Biri onlara laf ederse dilini koparırım.
İkbal.
Hadi Sara kalk.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam İkbal.
Ve aleyküm selam.
Buyur. Gel gel otur hadi. Ben de halanla size gelecektim. Nasılsa siz gelmiyorsunuz.
Borç isteriz diye korkuyorlar.
Hala önce bir borcu isteseydin. Vermezsem öyle şikayet edersin değil mi?
Ee, çay iç.
Yok, ben içtim, sağ ol. Teşekkür ederim, içmeyeyim.
Bir bardak daha iç.
Evet.
Söylesene, sorun çözüldü mü?
Ya ya ya. Ee, durum hala aynı. Ödemeye iki gün kaldı. Ne yapacağım? Gerçekten hiç bilmiyorum.
Merak etme. Bu altı yüz bin. Bunu ayarlamaya çalışıyordum. O yüzden gelemedim.
Ama borcumuz bir milyon.
Ama İkbal'le...
Hadi al, al enişte. Siz de biraz para bulmuşsunuzdur değil mi?
Ha? Hı?
Bu parayı bugün onlara ödeyin. Kalanı için birkaç gün daha süre kazanırsınız.
Hepsini birden ödesek daha iyi olurdu. Bunu ne yapalım?
İkbal abi, çok mahcubum.
Mahcup olacak ne var ki? Metin, sen neden evde oturuyorsun söylesene. Dışarı çıkıp iş arasana. Yoksa nasıl iş bulacaksın?
Her şey düzelecek. İnşallah iş bulur.
Metin, yemeği getireyim mi sana?
Aa, çay içiyoruz. Sonra getir.
Rabi'yi ne zaman alacaksın? Ev işlerinde zorlanıyor gibisiniz.
Hayır, zorlanmıyoruz oğlum. Ben hepsini yapıyorum. Bu kız da yemekleri yapıyor. Sorun yok.
Bana müsaade.
Çay içsene oğlum.
Sağ ol. Hoşça kal.
Sen sağ ol.
Görüşürüz.
Hepsini verseydi ya. Ona çay koyma.
Nesim parayı görünce çok mutlu olmuştur.
Halamın kaderinde mutluluk yok ki. Ama eniştem sevindi. Daha ziyade mahcuptu.
<laughs> Nesim ne kadar sivri dilliyse kocası onun tam tersi. Hatır bilir, akrabaları önemser.
Anne, Şahide teyzenin kızı o evde çok dolaşmıyor mu sence?
Evet oğlum, bana da öyle geliyor. Nesim bir şey demiyor. Sanki kendi evi gibi gelip gidiyor.
Rabi'ye söyle valizini toplasın. Belki Metin yarın almaya gelir. Ona söyledim.
Kendi akıl edememiş mi?
Boş ver anne.
Sen bugün de yemek yemedin oğlum. Ne oldu?
Aç değilim.
Daha ne kadar bu önemsiz konu için annene kızacaksın?
Önemsiz. Demek senin için önemsiz. Bu önemsiz konu çocukluk ilişkilerimi bitirdi.
İkbal benimle nasıl konuştu biliyor musun anne? Sara teyzem, senin yüzünden yüzlerine bile bakamıyorum.
Sen söyle. Ne yapsaydım? Sizi otelde gördüm. İkinizi okulda gördüm. Evlenmekten vazgeçtin ve ayrıca saate bakmadan tek telefonuyla onun yanına gidiyordun hep. Ne düşünseydim peki?
Sadece birine yardım ettiğimi düşünemez miydin? Onun gibi bir sürü akrabam var benim. O benim kardeşim. Bana abisiymişim gibi her şeyi anlatır.
Yanlış anladığımı söylersen bunu kabul ederim. Ama bak, bu yanılgıyı büyüten de senin davranışlarındı.
Keşke bunu benimle bir kez konuşsaydın anne. O zaman iş bu noktaya gelmezdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.